Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda da integral alma kurallarını anlatacağız. Ama burada sadece A Y T düzeyinde karşımıza çıkan x üzeri n'li ifadelerin integrali nasıl alınır bunu inceleyeceğiz. İlk olarak sabit ifadenin türevine bakalım. K ve C gerçek sayılar olmak üzere k dx şeklinde bir integral varsa sabit sayının integrali yanına x eklenmiş halidir diyebiliriz ve artı c yazmayı da unutmuyoruz. Zaten aradaki k değişken olmadığı için isterseniz burada diferansiyel ve integrantı götürüp kalan kx ifadesinin direkt integral olduğunu söyleyebilirsiniz. C eleman R ve n eleman rasyonel sayı olmak üzere n eksi bire eşit değilse o zaman x üzeri n şeklinde verilen ifadenin integrali de x üzeri n artı bir bölü n artı birdir. Yani bunun kuvvetini bir artırıp bir artırdığım sayıya bölüyorum. İntegralin şanındandır. Mutlaka buraya da bir artı c ekliyorum. N eşittir eksi bir neden olmaz diyoruz arkadaşlar. X üzeri eksi bir olduğu zaman kuvvetini bir artırdım bir artırdığıma böldüm, tanımsızlık oluşuyor. Bu normalde A Y T kapsamında verilmiyor ama x üzeri eksi bir dediğiniz ifade zaten bir bölü x'tir. Bunun integrali özel olarak ln x'e eşittir. Yanındaki artı c'yi de ekliyorum. Örnek sekizdeki integrallere baktığımızda da İntegral yedi dx diyor. Sabit bir ifade gördüğünüz zaman bunun integrali yanına x eklenmiş halidir. Artı c'yi de yazıyorum. X kare ifadesinin integralini sorduğunuzda da direktmen kuvvetini bir artırıp bir artırdığıma bölüyorum. Artı c oluyor. Buradaki ifade de şurada görmüş olduğunuz formülden kaynaklı. Kök x olarak yazdığınız ifade de aslında x üzeri bir bölü ikidir. Ben o zaman ne yapıyorum? Kuvvetini bir artırıyorum. Yani bir bölü iki ifadesine artı bir ekleyince üç bölü iki yapar. Bir artırdığım ifadeye de bölüyorum. Böylece alt taraftaki ifadeyi yukarıya ters çevirip geçirirsek x üzeri üç bölü iki şeklinde elde edilmiş olur. İlk videomuzda değinmiştik. Bu şekilde bir ifade verildiği zaman aslında on altı x dx artı iki dx olarak yazabiliyorduk. Ve on altı sabitine dokunmazsam x ifadesinin integrali nedir? Eğer üstünde bir şey yazmıyorsa bir yazıyor anlamına gelir. O zaman bunun kuvvetini bir arttırdığımız zaman iki, bir artırdığıma bölüyorum gene iki. Yani x kare bölü ikidir. Artı iki sabitinin integrali de yanına x eklenmiş hali artı c ekliyorum ve olayı tamamen bitiriyorum. Burada isterseniz on altı ile ikiyi sadeleştirip sekiz x kare de yazabilirsiniz. Son iki örneğe baktığımızda da iki bölü x küpteki x küp ifadesi aslında x üzeri eksi üç olarak da yazılabilir. Böylece x üzeri n artı bir bölü n artı bir kuralını uygulayabilirim. O zaman bu da eksi üç artı bir. Buradan zaten eksi iki gelecektir. Bölü eksi iki olarak yazılır.
Buradan da eksi bir bölü iki çarpı x'in karesi olarak yazarım ve sonuna artı c'yi eklerim. Son olarak buradaki integral de şurada aşağıdaki ifade x'in bir bölü beşinci kuvveti demektir. Yukarıya çıkardığımız zaman x'in eksi bir bölü beşinci kuvveti dx yazabilirim. Ve kuvvetini bir artırdığımız zaman buna artı bir eklersek dört bölü beşe karşılık gelecek. Alt tarafta da yine dört bölü beş var. Artı c deyip sonrasında düzenleme olayına geçebilirim. Alt taraftaki ifade beş bölü dört olarak gelir. X'in dört bölü beşinci kuvveti artı c'dir. Örnek dokuza baktığımızda da genel olarak sorulan bir fonksiyon sorusudur. Fx eşittir integral beş dx ve f'in içerisinde eksi bir yediye eşit ise f üç nedir diye soruyor. İlk olarak ben fx fonksiyonunun ne olduğunu bulayım. Zaten belirtmiştik. Bir ifadenin integrali veya bir fonksiyonun integrali yine bir fonksiyon belirtiyordu. Sabit sayının integrali için yanına x eklemek yeterli ama bir de artı c ifadesi geliyor. Burada aslında f eksi birin yediye eşit olduğunu söylemesi de c'yi bulmana yardımcı olur demektir. Eksi bir artı c bu da eşittir yedi olması gerekiyormuş. Eksi beş artı c eşittir yedi ise o zaman buradaki c sabitinin on iki olduğunu söyleyebilirim. Yani benim fx fonksiyonum aslında beş x artı on ikiye eşitmiş. Peki bana neyi soruyor? f üçü soruyor. O zaman beş çarpı üç artı on iki bu da yirmi yediye eşittir. Bu şekilde fonksiyonun değerini vermesi genelde size buradaki c'yi buldurmak içindir. Sorularda bunu gördüğünüz zaman kafanız hiçbir şekilde karışmasın. Birinci videoda da bu özellikten bahsetmiştik. A fx artı eksi b g x şeklinde bir ifade varsa sabitleri integralin başına atıp fonksiyonları da ayrı ayrı yazabilirsin. Bu ne anlama geliyordu? Yani başındaki katsayılar veya aradaki artı eksiler seni ilgilendirmez. Sen direktmen integralleri almaya devam et diyor. O yüzden dördü yazarım. Yanındaki x küp dediğim ifadenin integrali kuvvetini bir artırdım dört oldu, dörde böldüm. Eksiye karışmadım, altıyı yazdım. X kare ifadesinin integrali de kuvvetini bir artırdım, bir artırdığıma böldüm. Artı dördü yazdım. X dediğim ifadenin integrali de x'in kuvvetini bir artırdım, birdi iki oldu, artırdığıma böldüm. Eksi iki ifadesinin yanına yani sabitin yanına x eklemek yeterlidir. Sonunda bir de artı c ekliyorum ve olayı bitiriyorum.
İkinci integrale baktığınız zaman da direkt biz bölüm ifadesi şeklinde bir şey görmedik. Demek ki burada ilk olarak bir işlem yapmam lazım. Şimdi ben burayı x kare ortak parantezine alırsam x küpten x kalacak. Artı x kareden bir gelecek. Artı x artı bir bölü x artı bir dx olarak yazabilirim. Bu da eşittir. X artı bir ortak parantezine alırsam x'in karesi artı birdir bölü x artı bir dx olur. Bu da eşittir. X artı birler birbirini götürünce direktmen x'in karesi artı bir dx kalacak. X kare dediğimiz ifadenin integrali neydi? Kuvvetini üç yaptım, üçe böldüm. Artı bir dediğimiz sabit sayının yanına da x ekleyerek integrali alıyorum ve artı c dedim mi direktmen sonucu elde ediyorum. Üçüncü integralimizde de ilk olarak bunları x üzeri n formatında yazmam lazım. Küp kök x dediğimiz ifade x üzeri bir bölü üçtür. Eksi bir bölü x üzeri dört de x üzeri eksi dörde eşittir. Sonuna da dx'i yazayım. Daha sonra ne yapıyorum? X üzeri bir bölü üçün direktmen kendisiyle ilgileneceğim. Kuvvetini bir artırdım. Yani dört bölü üç oldu. Artırdığım sayıya böldüm. Aradaki işarete karışmadım. X üzeri eksi dördün kuvvetini bir artırdım. Artırdığım sayıya böldüm. Bu da eşittir. dört bölü üçü ters çevirirsem üç bölü dört. X üzeri dört bölü üç derim. Eksi ile eksinin çarpımından artı bir bölü üç x küp yazarsam daha güzel bir yazımdır. Sonuna artı c ekleyerek de olayı bitirebilirim. Örnek on birde de diyor ki büyük fx ifadesi burada görmüş olduğunuz integrali eşit ve f eksi bir dörtmüş. Yani buradan aslında c sabitini bulmanızı sağlayacak. Buna göre f birin değeri nedir diye soruyor. Büyük fx dediğimiz ifade integral üç x kare eksi burada görmüş olduğunuz ifadede x'in eksi ikinci kuvvetidir. Sonuna da dx ekledim. Direkt görebiliyorsanız eksi bir bölü x kare zaten bir bölü x'in türevidir. O zaman bunun yerine integral dışında artı bir bölü x yazabilirsiniz. Ama görmüyorsanız da direktmen integral alma kuralını artık ben biliyorum. O zaman üçe dokunmuyorum. X karenin integrali de x küp bölü üçtür. Kuvvetini bir artırdım, artırdığıma böldüm. Eksi diyorum. X'in kuvvetini bir artırdım, artırdığıma böldüm. Artı c dedim. Bu da eşittir. X küp eksi ile eksinin çarpımından artı x üzeri eksi biri de aşağı attım. bir bölü x geldi. Artı c dedim. Bana ne demiş soruda bir de? F eksi bir ifadesi dörde eşitmiş. X gördüğüm yere eksi bir yazarsam eksi birin küpü artı bir bölü eksi bir artı c, bu da eşittir dörtmüş. Yani Eksi bir eksi bir artı c eşittir dört ise c'nin buradan altı olduğunu söyleyebiliyorum. Burada c eşittir altı yazarsam o zaman buradan f biri de hesaplayabilirim. birin küpünden bir gelecek, artı bir bölü birden bir artı c'nin yerine de altı yazıyorum ve buradaki işlemin sonucu sekiz olarak bulunmuş oluyor. Örnek on ikiye de bakacak olursak iki farklı integral verilmiş. Buna göre bu integralin eşitini bulunuz diye soruyor. Ben nasıl yan yana verilen integralleri ayrı ayrı yazabiliyorsam o zaman ayrı ayrı yazılanları da birleştirebilirim. Matematikte düzden gitmesini bildiğimiz gibi tersten gelmesini de bilmek lazım. O zaman üç x'in karesi eksi üç bölü x eksi bir dx şeklinde tek integral formatında toplanabiliyor. Bunu da üç ortak parantezine alırsak x'in karesi eksi bir bölü x eksi bir dx demektir. üçü integralin başına atabilirim. Burada görmüş olduğunuz x kare eksi bir ifadesini de x eksi bir ile x artı birin çarpımı olarak yazarım. Alt tarafta x eksi bir ifadesi var. Sonuna dx dedim. Daha sonra burada x eksi birler birbirini götürünce aslında bana sorulan ifade sadece üç çarpı x artı bir dx'miş. O zaman bu ifade eşittir. üç çarpı parantez içerisinde x'in kuvvetinde bir varsa bir artırdım, bir artırdığıma böldüm. Artı birin yanına x eklediğimiz zaman integral alıyorum. Artı c'yi de eklediğimiz zaman otomatikmen integrali bulmuş oldum. Biraz daha düzenli yazacağız derseniz üç bölü iki x kare artı üç bölü iki x artı c yazabiliriz. üç c yazmakla direktmen c yazmak arasında bir fark yok. Bir fonksiyonun değeri verildiği zaman ikisi de aynı kapıya çıkacaktır zaten. Örnek on üçte bir integralin karşılık geldiği değer verilmiş. Bir de gx fonksiyonu verilmiş. G bir eşittir sıfır ise g iki nedir diye soruyor. Burada bana verilen fx artı üç x kare şeklindeki ifadeyi ben ayrı ayrı yazabilirim. Bu ifade eşittir İntegral fx dx artı integral üç x kare dx ve aynı zamanda neye eşitti? iki tane x küp artı beş x artı c'ye eşitti. İntegral fx dx artı buradaki ifadeyi integralden kurtarabilirim. Direktmen x küp bölü üçten üçler gidince x küp kalacaktır. Eşittir iki x küp artı beş x artı c. Burada tekrar artı c yazmadım çünkü sonda zaten bilmediğimiz bir sabit var. Bütün aldığınız integral ifadelerinde sadece bir tane bilinmeyen olması sizin için yeterli olur. X küpü de karşıya attığımız zaman integral içerisindeki fx dx ifadesi direktmen x küp artı beş x artı c'ye eşit olur. Bizim gx dediğimiz ifade de iki tane integral fx dx eksi üçe eşittir. Yani ben buradan iki çarpı x'in küpü artı beş x artı c Eksi üç yazabilirim. Gx fonksiyonunun karşılığını direktmen bulmuş olduk. Sonra artı c'yi bulmak için de bana ne vermiş? G bir eşittir sıfır. Peki G birin karşılığı nedir? iki çarpı parantez içerisinde birin küpünden bir geldi. Artı beş artı c. Eksi üç dedim. Bu ifade sıfıra eşittir. Burasına altı dersem on iki artı iki c eksi üç ifadesi eşittir sıfırdır. Buradan da iki c eşittir eksi dokuz yazarsam c dediğimiz ifade aslında eksi dokuz bölü ikiymiş. Burada gx'i tekrar yazacak olursam demek ki gx dediğimiz ifade şöyle çarparak yazayım. iki tane x küp artı on x. Bundan sonra c dediğimiz ifade eksi dokuz bölü iki olacağından dolayı bir de iki ile çarparsak eksi dokuz eksi üç gelecek. Yani iki tane x küp artı on x eksi on iki bu ifadenin tam olarak karşılığı olmuş oluyor. Benden de g iki istiyorsa burada x gördüğüm yere iki koyarak direktmen sonucu bulabilirim. O zaman g iki neye eşittir? iki çarpı ikinin küpünden sekiz artı on çarpı iki eksi on iki. on altı, yirmi daha otuz altı eksi on iki dedim. O zaman burada görmüş olduğunuz sorunun cevabı da yirmi dört olarak bulunmuş olur. Örnek on dörtte de birinci türevi f üssü x eşittir şeklinde verilen y eşittir fx fonksiyonu ikiye iki noktasında bir yerel minimum olduğuna göre f bir nedir diye soruyor. Şimdi ikiye iki noktasında bir yerel minimum olması f'in birinci türevinde x'in yerine iki yazdığınız zaman sonucun sıfır çıktığı anlamına gelir. Çünkü yerel ekstremum noktalarında birinci türevdeki x değerini neye eşitliyordum? sıfıra eşitliyordum. Buradaki x değerini dikkat ederseniz bana burada iki olarak vermiş. F üssü iki dediğimiz ifade yukarıda yerine yazarsak dört çarpı iki eksi k artı üç bu da eşittir sıfır yazarsam sekiz artı üçten on bir eksi k eşittir sıfır ise k dediğimiz ifade aslında on birmiş. O zaman ben f üssü x dediğim ifadenin yerine ne yazarım? dört x eksi sekiz yazabilirim. K'nın yerine on bir yazınca eksi on bir artı üçten sadece eksi sekiz kalacaktır. Peki türevi yok etmek için ne yapıyordum? Her iki tarafın integralini alabilirim. Türev ve integral birbirinin tersi olacağından dolayı burada fx kalacak. Şurada integral almak için dx yazmamız gerektiğini de atlamayalım. Sağ tarafta da sonuna dx yazarak integral alırsak eğer dörde dokunmuyorum. X kare bölü iki geliyor. Eksi sabitin yanına x yazdığımız zaman olay zaten bitiyordu. Bunu biraz daha düzenleyecek olursak iki tane x'in karesi eksi sekiz x artı c'dir. Şimdi fonksiyonun net değerini bulabilmek için benim c'den kurtulmam lazım. Onu da aslında size burada sağlıyor. ikiye iki noktasından geçiyor ne demek? X'in yerine iki yazdığınız zaman y'nin de iki olduğu anlamına gelir.
Fonksiyonlar da y eşittir fx formatında yazılıyorsa demek ki f iki ifadesi neye eşitmiş? ikiye eşitmiş. O zaman f iki eşittir iki çarpı ikinin karesinden dört eksi sekiz çarpı iki artı c, bu da eşittir iki olmalı. sekiz eksi on altıdan şurada eksi sekiz artı c eşittir iki. Eksi sekizi karşıya atınca da c dediğimiz ifadeyi on olarak bulurum. Sonra getirip burada c yerine on yazarsam fonksiyonu tam anlamıyla bulmuş oluyorum. Yani benim burada fx dediğim ifade iki tane x kare eksi sekiz x artı ona eşittir. O zaman f bir değerini de rahatlıkla hesaplayabilirim. X'in yerlerine bir yazdığımız zaman iki çarpı birin karesinden iki eksi sekiz çarpı birden sekiz artı ondur. on iki eksi sekizden burada görmüş olduğunuz işlemlerin sonucu da dört olarak bulunmuş olur ve sorunun cevabına dört diyebiliriz. Örnek on beşte de ikinci türevin karşılık geldiği fonksiyonu vermiş. F'in birinci türevinde bir altı demiş, f bir bir demiş. Buna göre f ikinin ne olduğunu söylüyor. Buradan f'in ikinci türevinin integralini alacak olursak yirmi dört x kare eksi iki ifadesinin integraline karşılık gelecektir. Bu ifadede o zaman ikinci türevde bir kere integral alınca bir tane türevi götürecektir. Yani f üssü x kalacaktır. Bu ifadede eşittir yirmi dört çarpı x'in küpü bölü üç eksi ikinin yanına x eklenmiş hali artı c'dir. Bu da eşittir sekiz x küp eksi iki x artı c olur. Ben x gördüğüm yere buradaki gibi birinci türevde bir yazarsam sonucun altı çıkması lazımmış. O zaman f'in birinci türevinde bir. sekiz eksi iki artı c ifadesi eşittir altı. Burada görmüş olduğunuz ifadede altı olduğuna göre o zaman burada bulduğumuz c sıfırmış. Yani direktmen aslında f'in birinci türevinin sekiz x küp eksi iki x olduğunu bulmuş olduk. E buradan da normal fonksiyona geçmek için gene her iki tarafın neyini alacağım? İntegralini alacağım. Burada da sonuna dx eklemeyi unutmuyorum. Türev ve integral birbirinin tersi olacağı için burada fx kaldı. Sağ tarafta da sekiz çarpı x'in dördüncü kuvveti bölü dört eksi iki çarpı x'in karesi bölü iki artı c'dir. Fonksiyonu düzenlediğiniz zaman iki tane x üzeri dört eksi x kare artı c'dir. Bu c'yi yok etmek için gene size direktmen f bir eşittir bir değerini vermiş. O zaman ben hakikaten x'in yerine bir yazarsam iki çarpı birin dördüncü kuvvetinden bir eksi bir artı c, bu da eşittir birdir. Buradan da bir artı c eşittir bir olacağından dolayı c dediğimiz ifade yine sıfıra eşittir. Yani benim fx dediğim fonksiyon iki tane x'in dördüncü kuvveti eksi x kareymiş. Bana f ikiyi sorduğu için getirip yerine yazarsam iki çarpı ikinin dördüncü kuvveti eksi ikinin karesi. Bu da on altı olacağından dolayı iki ile çarptım. otuz iki eksi dört, bu da eşittir yirmi sekiz olarak bulunmuş olur.
Örnek on altıda da yine birinci türevi verilen bir ifade var. Normal fonksiyon değeri veriyor ki c'yi bul. Ondan sonra da f bir ifadesinin değerini soruyor. Ben yine burada her iki tarafın integralini alabilirim. Bu da eşittir. İntegral üç x kare artı dört x eksi beş dx olur. Türev ve integral birbirinin tersi olacağından dolayı burada fx kaldı. Bu da eşittir. X kare x küp bölü üçtür. üçler de sadeleşince sadece x küp kaldı. Artı dört çarpı x'in integrali de x kare bölü ikidir. Eksi beşin yanına x eklediğimiz zaman integral almış oluyoruz. Artı c'yi de unutmayalım. f ikinin on beş olduğunu verdiyse o zaman f iki derim. ikinin küpünden sekiz artı şurada aslında iki tane x kare vardır. iki çarpı ikinin karesinden dört eksi beş çarpı iki artı c. Neye eşittir? on beşe. on altı eksi ondan burada altı kaldı. altı artı c eşittir on beş ise c dediğimiz ifade demek ki dokuzmuş. Ben burada bunun yerine getirip dokuz yazarsam fonksiyonun tam olarak karşılığı x küp artı iki x kare eksi beş x artı dokuzdur. Burada f biri soruyorsa o zaman x'in yerine bir koyarak bir artı iki eksi beş artı dokuzdan on iki eksi beşten yedi sonucunu elde edebilirim. Bu örneği de buraya bonus olarak bıraktım. Eğer korkup x kare eksi birin karesini açayım, sonra x'leri elde edeyim, burada da direkt ben açılım yapayım, sonra teker teker integral alayım derseniz birazcık sıkıntıya düşebilirsiniz. Bunun yerine hemen ne yapmanız lazım? X kare eksi bir var. Sonra bir tane daha x kare eksi bir var ve x kare ifadesi var. Artı burada da iki tane x kare ve x kare eksi bir ifadesi var. Burada ortak olanlar x kare eksi birler ve x karelerdir. Ortak paranteze aldığınız zaman bu da eşittir. X kare eksi bir çarpı x kare derseniz burada fazlalık olarak x kare eksi bir gelecektir. Burada da fazlalık olarak sadece artı iki kalacaktır. O zaman bu ifade x'in karesi eksi bir, x kare ve x'in karesi artı bir olarak elde edilir. Burada x kare eksi bir ve x kare artı bir ifadeleri iki kare farkından dolayı x üzeri dört eksi bir olarak yazılabilir. Yanlarında bir de x kare var. Toparladığımız zaman x'in altıncı kuvveti eksi x kare burada görmüş olduğunuz ifadenin toparlanmış halidir. Yani aslında bize integralde x üzeri altı eksi x karenin integralini soruyor. Bu da nedir? altıncı kuvvetten dolayı kuvvetini bir artırdım, bir artırdığıma böldüm. Eksiyi korudum. X'in kuvvetini yine bir artırdım, bir artırdığıma böldüm. Artı c diyorum ve olayı bitiriyorum.
Örnek on yedide de bir tane fonksiyon verilmiş ve integrale bağlı. Fonksiyonun alabileceği en küçük değer eksi on üç olduğuna göre f eksi iki kaçtır diye soruyor. Fonksiyonun alabileceği en küçük değer demek aslında bir ekstremum noktası demektir. Buradaki x değerini bulmak için birinci türevi ne yapıyoruz? Sıfıra eşitliyoruz. Sonra buradan bulduğumuz x değerini getirip y eşittir fx formatında yazdığımızda sonucun eksi on üç çıkması gerekiyor. O zaman ben burada bu ifadenin türevini alırsam karşı tarafın da türevini al demektir. İntegral ifadesinin içindeki üç x eksi yirmi dördü de yazarsam burada görmüş olduğunuz dx'ler birbirini, d'ler de integrantı götürürse o zaman direktmen üç x eksi yirmi dörde eşittir. Birinci türevi sıfıra eşitlediğimizde o zaman ne olması lazım? üç x eksi yirmi dört eşittir sıfırdan yirmi dördü karşıya atıp her iki tarafı üçe böldüğümüzde x'in sekiz olması lazım. Daha sonra f sekiz dediğimiz değer de eksi on üçe eşittir. Peki o zaman fx dediğimiz şey nedir? Buradaki ifade integrale tabi olacağından dolayı üç çarpı x'in integrali x kare bölü iki eksi yirmi dört var. Bunun yanına x ekleyince integrali almış olurum. Tabii ki artı c'sini de unutmuyorum. F sekiz dediğimiz ifade yani üç çarpı sekizin karesi altmış dört bölü ikiden şurada otuz iki gelecek. Eksi yirmi dört çarpı sekiz artı c ifadesi eksi on üçe eşitmiş. Burayı topladığınız zaman eksi doksan altı gelecek. Artı c bu da eşittir. Eksi on üç dersem eksi doksan altıyı karşıya atınca eksi on üç artı doksan altıdan dolayı seksen üç bulurum ve c dediğim ifade o zaman seksen üçmüş. Sonra getirip c'nin yerine seksen üç yazarsam fonksiyonu tamamıyla bulmuş olurum. O zaman bizim fx dediğimiz ifade üç bölü iki x kare eksi yirmi dört x artı seksen üçtür. Bana da neyi soruyor? F eksi ikiyi soruyor. Bu da eşittir. üç bölü iki çarpı eksi ikinin karesinden dört. Eksi yirmi dört çarpı eksi iki artı seksen üç. üç çarpı ikiden şurada altı gelecektir. Artı eksi ile eksinin çarpımından dolayı artı yazdım. yirmi dört ile ikinin çarpımından kırk sekiz artı seksen üç. Buradaki sayıları topladığınız zaman da yüz otuz yedi sonucunu direkt ben bulmuş oluruz. Örnek on sekizde birinci türevi altı x artı üç olan y eşittir fx fonksiyonunun x eşittir m apsisli teğeti y eşittir yedi x artı dört olduğuna göre f bir nedir diye soruyor.
İlk olarak şunu belirtmeliyim. Eğer y eşittir yedi x artı dört şeklinde bir teğete sahipse demek ki benim teğetimin eğimi yediymiş. Diğer taraftan ben türevi kullanarak f'in birinci türevindeki x değeri aynı zamanda teğetin eğimine eşitti. Burada m teğet diye belirtiyorum ki buradaki x eşittir m ile karışmasın. Üzerinden geçen doğru belli olduğu için ve eğimi yedi olduğu için buradaki m teğetin de yediye eşit olduğunu söylerim. Peki hangi noktada yediye eşitmiş? X eşittir m noktasında. O zaman f'in türevinde m eşittir yedi olmalıymış. F'in türevinde x altı x artı üç olarak verildiğine göre f'in türevinde de m değeri altı m artı üçtür. Bu ifade de yediye eşit olduğuna göre altı m eşittir dört, m dediğimiz ifade ise iki bölü üç olarak bulunabilir. Artık m ile kafamı karıştırmayayım. Benim x dediğim değer neymiş? iki bölü üçmüş. Burada bir eğri ve üzerinde geçen teğetten bahsediyoruz. O zaman aynı x değeri için fx'in ve y'ye bağlı olan denklemin aynı y değerine karşılık gelmesi gerekiyor. Yani bu ne demektir? F'in iki bölü üç değerindeki ile y'nin iki bölü üç değerinin birbirine eşit olması lazım. Y'nin iki bölü üçteki değeri de yedi çarpı iki bölü üç artı dörtten dörde on iki bölü üç olarak görürsek yirmi altı bölü üçe eşit olduğunu söyleyebiliriz. O zaman f iki bölü üç eşittir yirmi altı bölü üçtür. Buradaki türevin her iki tarafın integralini aldığımız zaman integral f üssü x dx ifadesi eşittir İntegral altı x artı üç dx'e. Burada türev ve integral birbirinin tersi olacağı için fx kalacaktır. Bu tarafta integral alacağımız zaman x'in integrali x kare bölü ikidir. üç x kare kalacak. Sonra üçün yanına x koyduğumuz zaman integral bitecek ve artı c şeklinde tamamlayacağım. Ben buradaki artı c'yi işte bu fonksiyon yardımıyla elde edebilirim. X'in yerine iki bölü üç yazdığımızda bu da eşittir üç çarpı iki bölü üçün karesinden dört bölü dokuz artı üç çarpı iki bölü üç artı c, bu da eşittir yirmi altı bölü üç olmasını söylüyormuşuz. Buradan üç ile dokuz birbirini sadeleştirince dört bölü üç kalacak. Burayı da altı bölü üç olarak yazalım. Artı c eşittir yirmi altı bölü üç. Buradaki c değeri o zaman on altı bölü üçe eşit olacak. Yani fonksiyonda c gördüğümüz yere de on altı bölü üç yazmamız gerekiyormuş. Fonksiyonu tamamen elde ettiğimize göre artık f bir değerini hesaplayabilirim. üç çarpı birin karesinden bir artı üç çarpı bir artı on altı bölü üç. altı dediğimiz ifadeyi de on sekiz bölü üç olarak yazarsak topladığımız zaman otuz dört bölü üç sonucunu elde ederiz ve böylece bu sorunun cevabını bulmuş oluruz.
Örnek on dokuzda da yerel ekstremum noktalarından biri eksi bire iki olan fx fonksiyonu için fx eşittir integrale bağlı bir değer verildiğinde f sıfır değeri nedir diye soruyor. Eksi bire iki eğer ekstremum noktasıysa x eşittir eksi bir için f'in türevindeki eksi bir değerinin sıfır olduğu anlamına gelir. Aynı zamanda eksi bire karşılık iki değeri bulunacağından dolayı f'in kendisinde de eksi bir direktmen ikiye eşitmiş. F'in türevi dediğimiz ifade, burada her iki tarafın türevini aldığımız zaman sağ tarafta türev alınca integrali götürecek ve altı x kare eksi a'ya eşit olacak. Ben buradan f'in türevinde eksi birin değerini biliyorum, sıfırdır. altı çarpı eksi birin karesinden bir eksi a eşittir sıfır. Yani a dediğimiz ifade nedir? altı. O zaman aslında bu ifadenin direktmen altı x kare eksi altı olarak yazıldığını söyleyebilirim. Eğer fx dediğimiz ifade integral altı x kare eksi altı dx ise o zaman bunun karşılık geldiği ifade de altı çarpı x küp bölü üç eksi altının yanına x ekledim artı c dedim. Buradan da iki tane x küp eksi altı x artı c yazabilirim. F eksi bir ifadesinin de ikiye eşit olduğunu söylüyorum. X gördüğüm yere eğer eksi bir yazarsam eksi birin küpünden burada eksi bir geldi. Eksi altı çarpı eksi bir artı c dediğimiz ifade ikiye eşit. Eksi iki artı altıdan burada dört artı c bu da eşittir iki ise c dediğimiz ifade eksi ikiye eşittir. O zaman fonksiyonumuz iki x küp eksi altı x eksi ikidir. Benden f sıfır istiyorsa aslında sadece c'yi istiyordur. Bu ifade de eksi ikiye eşit olarak bulunmuş olur. Böylece farklı soru tipleriyle de bu konuyu da tamamlamış oluyoruz. Bir dahaki dersimizde değişken değiştirme yöntemiyle devam edeceğiz. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.